Evet, kızarmış ekmeklerimiz de geldi.
Ellerine sağlık.
Buyurun.
Teşekkürler Emine.
Kokusunun güzelliğine bak. Kızarmış ekmek kokusuna bayılıyorum. Vallahi ben çok acıktım ya.
Ay bir dakika dur. Niye gelmedi Haluk?
Aman sıcak börek alacağım diye tutturdu.
Ya ben bir lokma alayım. Vallahi tansiyonum düştü ya. Ya şekerim düştü yemin ediyorum ya.
Olur mu öyle bir şey? Bekle.
Tamam bir lokma alayım bir şey olmaz ondan ya. Mesela ufacık bir şey alayım.
Tamam, ekmekten atsın ağzı.
Ama vallahi şeyim bu.
Gel gel.
Geldi.
Ben geldim.
Şükür abicim be neredesin ya?
Ya Haluk atma şunu.
Gel abi gel gel.
Emine hadi şunları servis et hadi.
Arkadaşlar size çok büyük bir sürprizim var.
Neymiş o?
Aa ne?
Size o abuk sabuk testten yemek borcum var ya.
Hı.
Size o yemeği İzmir'de ısmarlamaya karar verdim.
Aa!
Ne?
Aa.
Ya biletleri aldım, oteli de ayarladım.
Ya.
Şaka yapıyorsun sen ya.
Hayır, hayır.
İnan vallahi mi?
Kahvaltıdan sonra hazırlanın, yola çıkıyoruz.
Aa! Aa!
Ben nasıl şimdi?
Ya gönül gideriz ya. Ya inanamıyorum ya. Ben kordonu çok özledim vallahi. Ya kaç sene oldu gitmeyeli.
Çocuklar var Meltem ya. Ben ne yapacağım? Ayrıca biz seninle sushi kursuna yazıldık. Nasıl gideceğiz ona?
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya bir kere yani bu fırsat kaçırılmaz. Necla teyzeyi ararız. Çocukların başında o durur. Bizim o sushi kursuna da Emine Hatice'yi alır gider değil mi Emine?
<laughs> Tamam tamam çok güzel. Biz de gideriz Gönül vallahi.
Bir dakika ya ben daha...
Canım siz merak etmeyin. Yani kurs bizim işimiz. Yani gideriz biz. Ay, Necla anneye de merak etmeyin. Biz çocuklarla ilgileniriz. Onunla da ilgileniriz hep beraber.
Ama siz eğer diyorsanız ki yani biz böyle sushi muşi kurslarına gideceğiz, biz gelemeyiz diyorsanız, istiyorsanız hemen iptal edin.
Olur mu öyle şey ya?
Ay yok, yok, yok. Ya Gönül ya.
İyi tamam yani böyle bir fırsatta pek kaçmaz. Haluk'tan da böyle bir teklif 100 yılda bir gelir herhalde.
Aman aman.
İyi annemi arayayım ben de haber vereyim.
Ben gideyim hemen.
Nereye gidiyorsun?
Gönül çantaları hazırlayalım. Ben öyle iki dakika.
Tuna nereye gidiyorsun? Daha kahvaltı yapacağız.
Boş ver kahvaltıyı.
Kahvaltını et, ondan sonra gidersin ya.
Hani açtı karnın Tuna?
Boş ver, boş ver.
Yahu 3-5 parça bir şey alacağız yanımıza ne?
Üçü beşi boş ver. Gönül gel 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 gel.
Sen git ben.
Ben Gönül ben şey yapıyorum. Sen bana börek getir Gönül. Gönül börek getir Gönül.
Bavul hazırlayacak. Bir günlüğüne gidiyoruz. Ne alacağız yani?
Haluk börekler peynirli mi?
Yani hakikaten zero ha. Ne meraklıymış böyle bavul hazırlamaya. Evet evet, peynirli herhalde.
Peynirli mi?
Seni düşünerek aldım.
Soruyorum canım. Aman belli mi olur? Sen kendine kıymalı alırsın, bir şeyle alırsın, pastırmalı ne bileyim ben.
Afiyet olsun. Bu kıymalı galiba, ben size ondan.
Kıymalısı da var. Bu hangisi?
Bu peynirli.
Şaka. Evet.
Peynirli. Ya aşk olsun Haluk ya.
Ödü koptu gördün mü nasıl oldu?
Alo Hatice. Hadi hazırlan. Akşamüstü sushi kursuna gideceğiz. Yok yok, sen normal giyin. Koyu giymene gerek yok. Tamam ben geleceğim, beraber gideriz. Hadi görüşürüz. Hadi kapadım. Hadi hadi.
İki ayağımızı bir pabuca sokamayız Gönül. Ya biraz önce hazırlanmamız lazım hayatım.
Tuna, şaka mı yapıyorsun? Bir günlüğüne gidiyoruz. Bu kadar büyük bavulu ne yapacağız?
Allah Allah Gönül, havanın nasıl olacağını nereden biliyorsun? Yedek kıyafet alacağız tabii ki yanımıza hayatım.
Bir şey söyleyeceğim. Tuna, benim içim hiç rahat değil. Gitmesek mi acaba?
Ya saçmalama Gönül, ne olursun ya. Ya Necla anne de geliyor. Ya bir günlüğüne gidiyoruz be hayatım.
Doğru, o da doğru. Neyse ben çocuklarla bir konuşayım da ondan sonra şey yapalım.
Ne, tamam. Bana bak, havanın nasıl olacağı belli olmaz dedim. Unutma, bir tane kazak al mutlaka yanına. Gece bir yere bir yere çıkarız falan falan. Bir de havlu al yanına. Haluk'un nasıl bir otel tutacağını bilmiyorum. Havlu mavlu olmayabilir. Şampuan, krem, aseton. Neyse ben onların hepsini hallederim. Problem yok. Düzelttim ben. Tamam mı efendim?
Tamam.
Haluk versene oğlum kağıdını.
Bir saniye baba.
Ya bir saniyesi yok, ver, vakit doldu.
Tamam baba bitti dur.
Haluk. Evet. Hazırsanız değerlendirmeye geçelim.
Ay çok merak ediyorum. Bakalım Haluk beni ne kadar tanıyor.
Ben de çok merak ediyorum. Çok güzel sorular vardı ama.
Evet, sorular süperdi. Bir iki tanesi de birazcık zorlandım ama benim için hepsi tamamdır yani. <laughs>
Vallahi benim başıma ağrılar girdi böyle. Böyle daraldım falan böyle nefesim bir şey yaptı böyle bir kesilir gibi oldu.
Aa, ya kaçmak yok.
Kim nereye kaçıyor ya?
Haluk oturuyor musun lütfen?
Tuvalete gideceğim.
Ay hadi Haluk. Ben şunu alıp geleyim.
Gerçekten çok ilginç cevaplar var yani. <laughs>
Kemal abi rica etsem önce bizi değerlendirebilir misiniz acaba?
Olmaz. Hep beraber.
Tuvalette bile rahat vermiyorsunuz ha.
Çünkü tuvalete kamp kuruyorsun.
Evet susun. Tamam mı? Başlıyoruz. Eşinizin en çok hangi özelliklerini beğenirsiniz? Sesini, gözlerini, gülüşünü, size karşı olan tutumunu, genel davranışlarını. Evet. Sizden başlayalım bakalım. Tuna söyle bakalım. Gönül ne yazmıştır?
Tabii ki ona karşı olan tutumumu.
Bravo. Aa, bildin mi oğlum? E peki Gönül Tuna ne yazmıştır?
C tabii ki gülüşümü.
Gülüşünü. Doğru. Bravo, ikiniz biliyorsunuz. <laughs>
<laughs> Ben onun gülüşüne zaten hastayım ben.
İyi Tuna.
Evet, evet, evet. Evet, şimdi gelelim size damat. Meltem ne yazmıştır?
Sesim olabilir mi?
Evet, bravo. Bildin. Peki Meltemciğim, Haluk ne demiştir?
Gözlerimi?
Hayır. Gülüşünü demiş.
Ay ne alaka Haluk?
Hanım ne alaka yani, ben senin gülüşünü severim.
Ya hep bana ne kadar güzel bakıyorsun karıcığım demiyor musun?
Tamam güzel bakıyorsun ama yani ben aslında senin gülüş... Ya bu soru aslında hatalı bir soru.
Ne demek hatalı ya? Hata mata yok, gayet açık işte. Eşinizin en çok hangi özelliklerini beğenirsiniz? Evet, geldik 6. soruya. Aşağıdaki olumsuz özelliklerden hangisi eşinizde azdır? Acelecilik, yalancılık, korkaklık, cimrilik, savurganlık. Tuna sıra sizde. Gönül ne yazmıştır?
Ne yazacak canım? Çok basit. Yalancılık.
Bravo. <laughs> Doğru. Peki Gönül, Tuna ne yazmıştır?
Tabii ki Tuna da benimle aynı şeyi yazmıştır. Yalancılık.
Evet, bravo.
Evet.
<laughs> Siz gayet iyi gidiyorsunuz. Evet, gelelim damat sana. Meltem ne yazmıştır?
Şimdi ben bu soruda aslında böyle bir iki ara bir derede kaldım. Yani korkaklık da olabilir, yalancılık da yani. Yalancılık.
Doğru damat, bravo. Evet Meltem, Haluk ne yazmıştır?
Yani aynı cevap gibi olacak ama herhalde Haluk da yalancılık yazmıştır baba.
Yo, acelecilik yazmış.
Ya Haluk?
İyi de sen acele etmezsin ki Meltem. Sabahları bir saat seni bekliyorum evden çıkmak için. Çıkamıyorsun evden bir türlü.
Ne yani ben yalancı mıyım?
Canım ne alakası? Baba bak bu soru şaşırtmacalı bir soru. Yani böyle iki ara bir derede kalıyor insan. Yani o bir şaşırtmacalı yani o.
Ya sen de bütün sorulara itiraz ediyorsun. Neresi Doğru canım, neresi doğru değil?
Ama doğru bir soru değil baba. O
Gayet açık.
Biz bu arada bütün soruları doğru cevapladık Gönül.
Ay tabii ki hayatım.
<laughs> Şimdi yemek yiyeceğimiz yer de güzel bir yer olsun.
<laughs>
Değil mi?
Lütfen uzak doğu restoranına falan gidelim yani.
Evet, değerlendirmemizin sonuna geldik. Tuna ve Gönül. Bütün suallere doğru cevap vermişsiniz. Yani birbirinizi gayet iyi tanıyorsunuz. Sizi 100 puanla uğurluyorum.
Teşekkür ederiz.
Aa, çok güzel oldu bu.
Birbirinizin zevklerini, hayallerini, eğilimlerini, ne hissettiğini, nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmadığını, nefret ettiğini gayet iyi biliyorsunuz. Bravo, mükemmel bir çiftsiniz.
Gönül, vallahi hayatım sen beni benden daha iyi tanıyorsun yani. <laughs>
Tunacığım ama sen de hiç fena değilsin.
Değil.
Evet, gelelim size damat. Kızım, Bravo. Yani okul hayatında olduğu gibi burada da çok başarılısın. Tuna ve Gönül için söylediklerim aynen senin için de geçerli.
Tebrikler Meltem.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim babacığım ama ben asıl Haluk'un sonucunu çok merak ediyorum.
Evet. Gelelim sana damat. Sen sınıfta kaldın. Bu ne ya? 8 tane yanlışın var senin. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bu ne demek biliyor musun? Sen eşin hakkında hiçbir şey bilmiyorsun demek.
Ya saçma sapan testler bunlar baba. Herhalde sen de inanmıyorsun bunlara. Ben karımı gayet iyi tanıyorum.
Hı hı, tanıyorsun, gördük.
Damat ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen sınıfta kaldın, bayağı iyi çalışman lazım. Bak benden söylemesi. Söylemedi deme sonra.
Evet, evet.
Evet, bana müsaade. Hadi bakalım.
Hadi Tuna biz de kalkalım, daha markete uğrayacağız çünkü.
Biz de kalkalım diyorum. Biz de kalkalım da kalkarken şu yemeği de nerede yiyeceğimizi bir kararlaştıralım diyorum.
Tayland yemeği mi yesek acaba?
Olur.
Ya da böyle fusion filan. Ha?
Bana olur vallahi. Nasıl istersen.
Bana da olur.
Sushi'yi de atlamayalım yalnız. Sushi de olabilir.
O da olabilir. Evet.
Artık güzel bir şey seçeriz.
Görüşürüz Haluk.
Hoşça kal damat.
Haluk iyi çalışmalar.
Görüşürüz.
Meltemciğim boş ver sen onu. Hadi hoşça kal.
Yavrum iyi akşamlar.
Babacığım görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya saçma sapan şeyler yani. Test mest. Yani böyle yabancı dergilerden tercüme ediyorlar, getiriyorlar. Yani bize uyan şeyler değil.
Haluk'cum, yani biz nereden gelen test olursa olsun, hangisini yaparsak yapalım, sen muhtemelen hep dünyanın en kötü kocası çıkacaksın. Ama ben yine de seni seviyorum.
Ben seninle karnene göre evlenmedim ki.
Ya neye göre evlendin?
Bir nedeni yok yani, içimden geldi evlendim.
Bir teklif bile etmedin zaten.
Ya nasıl evlendik o zaman?
Evlenelim dedin, evlendik. Yani böyle hani hadi yemek yiyelim, hadi şuraya gidelim der gibi evlenelim dedin. Evlendik ama yani bir teklif yapmadın.
Ne diyecektim?
Canım adı üstünde yani evlilik teklifi. Hani benimle evlenir misin diye sorabilirsin. Hatta bunu böyle sürprizli bir şekilde yaparsan daha da hoş olur. Ama sen yapmadın.
Niye?
Ne niye? Ya bu kadınlar için önemli bir şeydir Haluk. Herkes hep anlatır yani benim eşim bana şöyle evlenme teklif etti, benim eşim bana şurada şu şekilde evlenme teklif etti falan. Yani ne zaman böyle bir muhabbet açılsa ben bir şekilde lafı değiştirmenin yolunu arıyorum. Yani düğün konuşulduğu zaman sohbete fazlasıyla katılabiliyorum. Ama evlilik teklifi olunca hemen kaçıveriyorum. Çünkü benim anlatabileceğim bir evlilik teklifim yok.
Çocuklar, biz birazdan İzmir'e gidiyoruz. Haluk amcanız sürpriz yapmış, kıramadık biz de, tamam mı?
Gidin anne gidin. Keyfinize bakın. Bu fırsat kaçmaz.
Bizi düşünmeyin siz. Biz başımızın çaresine bakarız.
Ondan şüphem yok zaten.
Gönül, şu ceketi de alayım bir baksana.
Geliyorum hayatım, geliyorum.
Oley be. Akşam Lale'yi davet ederiz eve. Film izleriz.
Sen akıllanmayacaksın herhalde hiç.
Helal be Haluk amca.
Döndüklerinde kaç test çözdünüz diye soracaklar. Ne demeyi düşünüyorsun?
Ya onu hallederiz 2 dakikada.
Heh, nerede kalmıştık?
Gidiyordunuz anne.
Hı, evet, biz İzmir'e gidiyoruz ama ben ne olur ne olmaz diye anneannenizi çağırdım. Anneanneniz başınızda duracak. Programınızdan şaşmamanız lazım.
Anneannem mi?
Evet Orçuncuğum. Anneanne.
Evet, anneannen gelecek oğlum.
Nerede kaldı bunlar?
Gelirler şimdi Haluk'cum.
Daha check-in yaptıracağız.
E tamam sen... Aa merak etme ben hallettim onu internetten.
Ya.
Heh, geldik. <laughs> Merhaba.
Biz hazırız.
Benim çantam bu, onun çantaları bunlar.
Ya ne alakası var Gönül ya?
Bu ne?
Bavul.
Sen bir daha dönmeyi düşünmüyor musun?
Ne var abicim ya, Allah Allah. Sabahtan beri aynı şeyi söylüyorsunuz Gönül siz de. Yani bir yere gidiyoruz abi, temkinli davranmak lazım. Birkaç tane fazla kıyafet aldım. Gayet normal.
Ha, temkinli zero.
Ya bir şey rica edebilir miyim eğer? Yani müsaitse, yer varsa bizimkilerde yer kalmadı. Bir de kiloyu geçmeyeyim diye bunları sizin şeye koyabilir miyiz?
Ona sığmaz onlar.
Sığmaz ki koca paletler.
Palet.
Yani
Ne bu oğlum?
Nereye sığsın? Küçücük bir şey bu.
evet.
Palet abi.
Niye?
Ya hava güzel ya. Belki yani İzmir'de denize gireriz. Girmez miyiz? Ya girebilir.
Paletlerle mi gireceğiz?
Yani dalarız bir şey yani.
Sen dalacaksın.
Ya hadi hadi.
Hadi tamam.
Hadi gecikiyoruz.
Hadi hadi.
Ya o olmaz yani bizim o yüzden.
Sen bunu tek başına taşıyabilecek misin?
Niye taşıyamayayım abiciğim ya? Hadi hadi yürü. Çekti bu.
Ay ay kapı kapı.
Yavaş.
Tamam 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 hadi gidiyor muyuz?
Ha.
Hadi hadi çabuk hadi. Hadi hadi.
Aa.
Bir daha gelmeyecek gibi.
Hadi gel canım.
Eyvah.
Bir şey söyleyeceğim yalnız.
Burası.
Şimdi koltuklar 3-3 ya. Biz 3-1 oturmak zorunda kaldık. Bir kişi arkada oturacak.
Ben geçeyim mi şöyle?
Geç geç geç.
Ben otururum ya.
Ben otururum Haluk. Ben cam kenarı seviyorum. Sen şunları yerleştirsin. Affedersiniz. Pardon.
Ya oğlum kendin yerleştirsene.
Şey yukarı. Tamam gel koy ver. Gönül arkandayım ben. Affedersiniz ayağınıza bas. Haluk onda kırılacak var. Haluk yavaş yavaş koy.
Ay ay ay.
Şunu şey, abi üstüne koyma ya.
Koca paletleri aldın.
Haluk'cum arkaya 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 Haluk arkaya.
Ya almışsın, almışsın yani.
Yavaş yavaş Haluk yavaş yavaş.
Yana koy. Karşıda yer varsa oraya koy Haluk. Tamam. Oldu oldu.
Hadi gel gel canım. Kusura bakmayın.
Pardon, buyurun.
Kusura bakmayın.
Dur ben... Lan iki adımlık yere gidiyoruz, aldığın şeylere bak.
Belki denize gireriz abi.
Gönül!
Hı?
Gönül, Gönül, Gönül bak bak bak. Bak bak bulutlara bak. Aynı ördek gibi.
Yok Tuna ya. Kaplumbağaya benziyor daha çok.
Yok yok ya.
Bakayım bakayım.
Bak şu.
Ha evet evet.
Benzemiyor mu?
Benziyor benziyor. Evet evet tamam.
Bak bak yanındakine bak, yanında Meltem, Meltem. Yanındakine bak. Bak o bulutların yan tarafına bak, arkada. Kahverengi grileşmiş olanlara bak.
Hangi arkada?
Onlar da tavşan gibi.
Oğlum sussana, ilk defa mı uçağa biniyorsun?
Haluk gör bak çok acayip ya. Haluk baksana.
Ama güzeller öyle.
Of. Fotoğrafını çekeceğim Gönül.
Çekme, boş ver. Ne yapacaksın fotoğrafı?
Çekeceğim.
Üf. Meltem, bütün bunların olduğuna inanamıyorum yani.
Ben de ama bak benim kocam romantiktir.
Hmm.
Tuvalete gidiyorum.
Bir selfie çekelim mi?
Tamam.
Hadi gelin gelin.
Tuna.
Hadi geldim.
Tuna gel. Gel.
Ha.
Ay iyi oldu bana bak. Bak havamız değişiyor. Hem rutinimizden de çıktık. Başardım sonunda gönül bak.
Mucize, mucize.
Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, kaptanınız konuşmuyor. Ben yolculardan biriyim.
Haluk bu.
Evet Haluk bu.
Haluk bu.
Ama merak etmeyin, uçağı falan kaçırmıyorum. Ben yıllar önce çok önemli bir fırsatı kaçırdım. Şimdi bunu telafi etmek istiyorum. Bunu telafi etmek için bu kadar yükseğe çıkmam gerekiyormuş. Al ekmeği benden. İstersen havayı da. Ama gülüşünden mahrum etme beni. Koyma gülsüz ve çiçeksiz beni. Sevinciyle coşarak parıldayan sudan ve senden yayılan gümüşün kıvılcımlarından. Şiir ona ihtiyacı olanındır demişti Il Postino'da Mario Rapullo. Ben de o yüzden Pablo Neruda'dan ödünç aldım. Bunu yapmak için diyorum ya, bu kadar yükseğe çıkmam gerekiyormuş. Yıllar önce kaçırdığım fırsatı umarım şimdi doğru değerlendirmişimdir. Şimdi hepinizin huzurunda soruyorum. Meltem, benimle evlenir misin?
Meltem. Ay. Ay.
Birlikte bir ömre daha var mısın? Teşekkür ederim.
Çek çek Tuna çek.
Alkış, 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 alkış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.